İsmi Salamullah Ulusoy. Ben
He, Ulusoy. Salamullah Ulusoy.
Hangi köylüdür?
Vallahi köyünü bilmirəm. Mən bildim biləli İdirdə hamamın yanında qalırdı. Məzbəxanənin bir evi vardı. Bələdiyyə üçün bağçıvanlıq yapıb çələnk yapırdı.
Bunun babası.
Üvey bunu annəmi saxlayıb böyütən baba.
Saklayan adam. O Kuvayi Milliye dönemi.
Hə, işte o zamanı. Ha, onda bunlar böyüdür. Hər birini şey yapır.
Komutan mıymış o?
Və o şeydəymiş, birliyin başında şeymiş da, ya komutanıymış, ya çavuşmuş, bilmirəm artıq. Ordu toplayırmış.
O alır bunu, bunları evlatlık olarak büyütür.
Bəli, böyüdür. Nənəm ondan evlənir zaten.
Ha. Bu babasını kaybedir.
Bəli, kaybettikten sonra.
Nenen babasını kaybedir.
Hə, onlarla evlənir.
Salamullah Ulusoy'la evlenir.
Hmm.
Bundan sonra o bunları büyütür. Kazancı köyüne geldiler.
Böyüdü.
Kazancı köyünden
Bəli. İdirdə qalırlar, yerləşirlər o şeydə qalırlar.
nene çocukları olur. Onu da Kurban Erkut alır.
Hmm. Adam, bəli.
Başka?
Başqa da nə anladım? Hər biri farklı bir yaşam hikayəsidir. Üç qız qardaş. Oğlan qardaşları 7 yaşında, adı Bayram. Annem hep deyir. Deyir qardaşım elə gözəl idi, elə gözəl idi. Deyir keşke qardaşım duraydı. Qardaş qızamıqdan ölür. Amma üvey qardaşları da bunlara iyi davranıblar. Sonradan bir qız qardaş olubdu nənəmlə. Bunlarla da anne bir, baba ayrıdılar. Aha. Ondan sonra elə bir şey, hər birinin farklı bir yaşam hikayəsi. Biri Qaraqoyunda evlənir, biri Qazancıda, və Qazancıda, bu da annemlə Mələklidə.
Birisi Karakoyun'da evlenir, birisi Kazancı'da evlenir, birisi de Melek'le.
Yaz olurdu, annem çölə gedəndə gəlirdi, Allah nurlar içində yatırsın. Dədəm fayton gəlirdi, fayton bilirsən də, minirdik faytonla, bizim üçün fayton gəlib, məni aparırdılar, orada saxlayırdılar yaz boyunca. Annem çölə gedirdi.
Nerede? Karakoyun'da.
Şeydə, İdirdə.
Hmm.
Bu şey gil var ya, Yusuf neydi soy ismi ya? Məzbahanenin orada. Dur deyəcəm sənə. Dəyirmən falan olduğu yerlər var ya, bu Zənur abla gibi, Doktor İbrahim'in bacısı ilə evliydi o zaman.
He.
Elə onların bulunduğu mahalle. Nənəm yıllarca orada şey yaptı, qaldı. O da adam öldükdən sonra onun işini də.
Kaç yılında öldü?
Vallahi kaç yılında öldü. Hiç hatırlamıram.
Adamın mezarı belli mi? O, neydi?
Şey, burası şey mezarlığı, Zincirli Kuyu.
Salullah?
Neydi buranın mezarlığının adı? İdir'dəki. Hey daha Zincirli Kuyu.
Narıncı Bağı mezar.
Narıncı, ha. Narıncı Bağı.
Hmm.
Nənəm aparırdı bax, ey dedin hatırladım indi. Ben oraya götürdüm diye.
Neydi ismi?
Salamullah Ulusoy.
Salamullah Ulusoy.
O da daha sonra belediyede çalışıptı.
Hə. Hə, bələdiyyədə orada şey görevliydi.
Kaç yıllarında acaba?
Vallahi kaç yıllarında mən 71 olduğuma, bax babamın öldüyündə 78 7-8 yaşındaydım. Onu çox iyi hatırlayıram. Babamdan öncə ölübdü. Ama onu da hatırlayıram.
Baban kaç yılında öldü?
Babam da 78'de falan ölüb. Hə.
78'de ölüptü. Nənə hatırlayırsan amma sən.
Ben nənəmi hatırlayıram.
O da Pərnövütdə öldü.
Hə, annemin yanında Pərnövütdən də nənəmin şey.
Məzarı Pərnövütdədir. Ha. Diğer kızlardan bağlantı var mı? Üç kız bir erkek onu Aras nehrinden geçerken
Və oğlan qardaşı deyir, suda axıb gedir.
su axıbdı.
Deyir, nənəm anladırdı da, hatırlayıram o zamanı. Deyir, belə evimiz, eşiyimiz, malımız, hər şeyimizi orada buraxdıq, getdik. Deyir, heç bir şeyimizi almadıq, elə bir uşağımızı aldıq.
Ahıska'da.
Hə. Ahıska geçənləri. Aynı şey kimin olublar da, bu Xocalı katliamı nətər oldu?
Evet.
Onlar kimin orada katliam ediblər.
Ahıska Türklerini o zaman
Deyir, bizim o şey deyir də, deyir biz o zaman deyir ki, köyü basırdılar. Deyir biz şey yapanda, deyir köyümüzü korumaya alırıq. Deyir savunuruq köyümüzü də girən insanlardan. Deyir orada yaşayan Kürtlər deyir köyü şey yapırdılar. Yağmalayırdılar. Hə. Deyir amma biz köyümüzü korumaya alırdıq.
onun tarihini dedi mi Ahıska'dan ne zaman geldiğini?
İnsan. Vallahi heç hatırlamıram ki, annem kaç yaşındaymış o zaman.
Bunun annesi Ahıska'da yaşayıp da
Annem 3-4 yaşında olduğuna göre demek ki o zaman kaç tarih olur? Annem 40 doğumludur.
80 sene.
Elə, hə. 84 yaşına girib annem, 40 doğumludur.
Yani bunun annesiyle babası gelip de
Ne olar o zaman? 44, 1944'ler falan olar da elə düşünürəm elə.
hı, annesiyle babası gelipti.
Və annəsinin babası.
Ha, bu da Aras'tan geçipti.
Bə, bunu da götürüblər də. Bəli, çünki qardaşları qucağındaymış da, deyir, hələ bir yaşını doldurmamışdı. Deyir, annem süd əmirdi, deyir.
Kardeşi, erkek kardeşi.
Və qardaşı, bə.
Aras'ta axır.
Bə. O da. Bə.
Zaten şeyinden belli ya. Göz renginden belli.
Hə, annem şeydir də, o yüzden deyirəm Nazirə ana, sizin tarafda da və Karadenizdə.
Yani Ahıska Türk olduğu göz renginden de belli.
Anneannem,
Gürcistan'da hep Karadeniz aynı da və birbirindən çox şey.
evet, anneannemin resmini getireyim. Diyecektim bay, Nazire doğru söylüyordun sen.
Hmm. Hmm. Bənzəyir o tarafa. Bizdə pek elə rəngli gözlü, əla gözlü olub bizdə. Ama teyzəmin çocukları sapsarı mavi gözlü hepsi.
Hmm.
Evet, onlar mavi gözlü. O Okaygil'in şeyi de Okangil'in
Ben mavi. Okanya.
annesi de bunun bacısıdır değil mi?
Hə, ablası.
Bunun ablasıdır. O da öldü değil mi?
Hə, o da öldü. 5-6 sene öldülər.
Küçüğü ama Almanya'da.
Ən küçükləri Anne bir, baba ayrı.
Küçüğü. Almanya'da.
Biri də Qaraqoyunludur da. Qaraqoyunda yaşayır.
Birisi Almanya'da, birisi Okangil'in annesi, birisi Karakoyun'da, birisi de bu. Dört bacı o zaman. Bir de
Üçü doğma, biri üvey.
Hangisi üvey?
Almanya'daki.
Ha, Almanya'daki.
Gönül teyzemiz.
O Salullah idi. Neydi onun ismi?
Salamullah.
Salamullah annen ne alır?
Hə. Üç qızı büyüdü.
Bunlara da baxır.
Hə. Deyir, o zaman Bir o
Öbür eşinden de bir başka şey olur. Çocuğu kızı olur, o da Almanya'da.
Hə.
Ha, şimdi oldu.
Hə.